Erzurum iki bin yirmi beş Yılı Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nın turizm başkenti ilan edildi. Bu kapsamda kentte yıl boyu etkinlikler düzenleniyor. Bu etkinliklerden biri de Palandöken Ekonomi Forumu oldu.
Palandöken Ekonomi Forumu başladı. Ekonomi İşbirliği Teşkilatı ülkelerinin turizm bakanları ve üst düzey yöneticileri Erzurum'da buluştu.
Forum, akıllı bir dünyada adil bir gelecek, zeka ekonomisi ve küresel eşitsizlik temasıyla ele alındı. Forumun açılış programı kapsamında EİT üyesi ülkelerin turizm bakanları özel bir toplantı için bir araya geldi. Yurt içi ve yurt dışından gelen misafirleri Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy ve AK Parti Erzurum Milletvekili Fatma Öncü ağırladı. Palandöken Ekonomi Forumu saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Kapalı oturum şeklinde gerçekleşen toplantıya Türkiye'nin yanı sıra İran, Pakistan, Kırgızistan, Azerbaycan, Kazakistan, Tacikistan, Özbekistan ve diğer üye ülkelerden üst düzey temsilciler katıldı.
Now, I kindly invite you to stand up.
Ekonomi İşbirliği Teşkilatı ülkelerinin turizm bakanları ve üst düzey yöneticileri iki saatlik toplantının ardından fidan dikimi gerçekleştirdi.
Forum kapsamında ayrıca Turizm Bakanları Zirvesi EİT ülkeleri adına ağaç dikme törenine katıldı. Yaklaşık iki saat süren toplantının ardından EİT üyesi ülkelerin Turizm Bakanları ve üst düzey yöneticileri fidan dikimi gerçekleştirdi.